Ne düşünüyorsun genç olarak?
Kötü düşünüyorum.
Oy kullanacaksın değil mi seçimde?
Evet, kullanacağım.
Kararını verdin mi peki?
Verdim. Yani Tayyip hariç. Oraya boş koltuğu koysunlar. Boş koltuğa oy veririm ama Tayyip'e vermem. Biraz korkarak <laughs> söylüyorum bunları ama yapacak bir şey yok.
Yok yani hayır, bu tür fikrini söylemekte herhangi bir sakınca yok. Saygısızlık etmediğin sürece problem yok.
Aynen öyle.
Yani 19 yaşındayım dedin.
Evet.
Yani sen daha doğmadan önce AK Parti iktidardaydı.
Evet.
Yani sen gözünü açtın ve hala aynı siyasetçiler iktidarda.
Yani ben anlamıyorum şimdi, büyüklerimizin aslında daha iyi bilmesi gerekiyor. 1950'lere bakıldığı zaman Menderes zamanından beri kültürümüzde çatırdamalar var. Sonrasında üretimin durulma dönemi var. Yani <laughs>
Niye gülüyorsun? Yok, doğru yerden girdi. Evet, devam et.
Amerika'nın desteğini çok aldı. Üretimimiz o zamanlardan durmaya başladı. Sonra Tayyip geldiğinde